Var.
Evet, Kütahyabulten olarak bugün e, ayda bir kez düzenlenen antika pazarında e, bulunmaktayız.
Onun dışında eski, üzerinde de yaz.
Çok güzel antika e, malzemelerimiz var.
Sağ ol, sağ ol.
Bununla ilgili olarak e, bir satış yapan çok değerli bir abimizin yanındayız. Kendisine e, şimdi mikrofonumuzu uzatacağız. E, ürünler hakkında, antika pazarı hakkında e, bilgiler alacağız. Çok değerli bir abimizin yanındayız. E, kendisine e, öncelikle tanıyalım.
Ben Nuri Şengül, emekli memur. Antika merakından kaynaklı olarak şimdi elimizdeki malzemeleri satıyoruz. Bu gördüğünüz bronz geyik yaklaşık dört kilo ağırlığında yedi parçaya ayrılabilen, döküm değil bir malzememiz. Eski Rus semaveri diye geçiyor. Bu da el yapımı. Yaklaşık doksan yaşında, faal çalışır durumda. Öyle bir malzememiz. Eski yine Fransız aplik, Fransız ürünü. Tek parça ağaçtan elde işlenmiş
Evet, antika pazarının belki de en değerli ürünü.
balıkçı, en değerli ürün diyebiliriz.
Gerçekten çok güzel.
Evet.
Peki e, Nuri Bey, yapılan e, satışlardan e, memnun musunuz? İste, e, yeterince satış e, durumu oluyor mu? Veya e, emeğinizin karşılığını alabiliyor musunuz?
Şimdi tabii bu beklenen e, ölçüde bir alışveriş yok. Genellikle e, küçük malzemeler, fiyatı işte bin ile bin beş yüz arasında değişen malzemeler satılabiliyor. Saat dört yüz lira, dokuz yüz lira, dokuz yüz lira o. Bunlar hiç kullanılmamıştır bu. Sıfır. Evet. Yani bunlar san, sandıkta, sandık malzemesi biliyorsun. Çalışıyor. Şu pilli mesela şu yüz elli lira, onlar dört yüz lira. Bu da eski el oyması bir saat.
Kıymetinde satma imkanımız yok. Ama işte Ankara, İstanbul gibi büyük şehirlerde daha farklı fiyatlarda, daha uygun fiyatlarda satmak mümkün. Ama bizim buranın şeyi, bu da duvar apliği aynı zamanda. Güzel tabii canım. Güzel zaten, güzeli, güzeli tanıyorsunuz ya.
Evet, e, Nuri Bey'e e, çok çok teşekkürlerimizi sunuyoruz.
Biz teşekkür ederiz. Telefon adaptörlerinden o mu? Bir tane radyoyu on dakika şarj et.
Saati ben belirledim. Ben saati yaz takvimini yılı hala değiştirmedim.
Burası yakacaklar.
Beş buçukta yapıyorlar normalde.